Türkiye son birkaç gündür bir istifayı konuşuyor. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak kimsenin beklemediği bir anda sosyal medya üzerinden istifasını duyurdu. Berat Albayrak'ın istifa sürecini ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirilen yeni isim Lütfi Elvan'ın kim olduğunu hemen anlatalım. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Instagram hesabından istifa ettiğini açıkladı ve bu istifa bir anda Türkiye'nin birinci gündem maddesi oldu. Albayrak paylaşımında "Yaklaşık beş yıldır sürdürdüğüm bakanlık görevime sağlık sorunlarım nedeniyle artık devam edememe kararı aldım" yazdı. Ardından Twitter hesabını dondurdu. Döviz piyasalarındaki dalgalanmanın ardından Cuma günü Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal atandıktan on altı ay sonra görevinden alınmıştı. Yerine ise eski Maliye Bakanı ve Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yapan Naci Ağbal getirildi. Bu yeni görevlendirme ekonomide bir değişimin sinyallerini veriyordu. Pek çok kişi Berat Albayrak'ın sosyal medya hesaplarının çalındığını ve bu haberin gerçek olmadığını düşündü. Biz de G Z T olarak önceliği hıza değil, her zaman güvenilir ve resmi kaynaklardan teyit edilmiş bilgiye öncelik veren bir haber merkezi olarak resmi açıklamayı bekledik. Ancak resmi açıklamanın yapılması zaman aldı. Son tahlilde Albayrak'ın istifası kabul edildi ve bu ses getiren istifaya görevden af talebi dendi. İstifanın onaylanmasının ardından Albayrak Instagram hesabını da kapattı. İstifanın ardından dolar kurunda da düşüş yaşandı. Son aşamada yeni bir isim Hazine ve Maliye Bakanı seçildi: Lütfi Elvan. Resmi gazetede yer alan atama kararında Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz dördüncü ve yüz altıncı maddeleri gereğince Lütfi Elvan atanmıştır dendi. Lütfi Elvan bin dokuz yüz altmış iki yılında Karaman'da doğdu. Elvan evli ve iki çocuk babası. İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesinden mezun oldu. İngiltere Leeds Üniversitesi'nde maden ve yöneylem araştırması alanında yüksek lisans eğitimini tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri Delaware Üniversitesi'nde ekonomi alanında ikinci yüksek lisansını bitirdi ve aynı alanda master yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden'ın da aynı üniversiteden mezun olması dikkati çekti. Önce mühendislik alanında çalıştı, ardından siyasi atılımlarda bulundu. Başbakanlık Devlet Planlama Teşkilatı'nda görev aldı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Ulusal Proje Koordinatörlüğü ve O E C D Kırsal Kalkınma Çalışma Grubu Başkan Yardımcılığı yaptı. Karaman, Antalya ve Mersin Milletvekili olarak görev aldı. iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a danışmanlık yaptı. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı, Kalkınma Bakanı ve Ekonomi İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yaptı. Son olarak da Berat Albayrak'tan boşalan Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine getirildi. Umarız ki alınan yeni kararlar ülkemiz için güzel gelişmeleri doğurur.